Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, dağda teröriste fotoğraf çektiren HDP Milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması konusunda çalışmaların hızla sürdüğünü söyledi. Bu milletvekilinin milletin meclisinde bulunmasının kabul edilemez olduğunu dile getirdi.
HDP'li milletvekili Semra Güzel dağda işte bir takım uygunsuz işte sevgilisiyle, teröristle fotoğrafları çıktı. Kendisi de zaten dağ kadrosundan oldu. Bu fotoğraflarla belli oldu. Şimdi önümüzdeki günlerde bununla alakalı zaten dosya fezlekesi şu anda meclise gelmiş vaziyette. Karma komisyonda, Anayasa Komisyonu'nun ve Adalet Komisyonu'nun ortaklaşa karma bir şekilde oluşturmuş olduğu komisyonda dokunulmazlığın kaldırılmasıyla ilgili fezleke görüşülecek ve çok kısa bir süre içerisinde bu konuyla alakalı karar verilecek. Ve genel kurula inşallah gelecek. Genel kurulda da bu anlamda dokunulmazlığın kaldırılmasıyla alakalı bir çalışma yapacağız. Çünkü bu kesinlikle milletin meclisinde bulunmasını kabul edemeyeceğimiz, şiddetle reddedeceğimiz bir mevzu.
Millet İttifakı'nın büyük ortağı CHP'nin bu konuda herhangi bir yorum yapmaktan kaçındığını üzülerek gördüklerini belirten Milletvekili Gazel, fezlekenin genel kurula gelmesinin ardından CHP'nin bu konuyla ilgili tavrının da belli olacağını ifade etti.
Orası milletin meclisidir. Milletin meclisinde milletin aleyhine bulunan herhangi bir şey kabul edilemez, edilmemelidir. Tabii bununla alakalı biz parti olarak gerekli tepkilerimizi ortaya koyduk. Gerekli girişimlerimizde bulunduk. Yalnız Millet İttifakı'nın büyük ortağı CHP bu konuda maalesef herhangi bir söz söyleyebilmiş değil. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'na sordular mevzuyu. Dedi ki ben dedi cevap vermeyeceğim. Yani başından savar bir şekilde konuyu maalesef yani sanki kendisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi değilmiş ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci partisinin lideri değilmiş gibi bir tavırla bu konuyu değerlendirdi. Bu da bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. Genel kurula geldiğinde şimdi karma komisyonda bir orada partilerin tavırları da aynı zamanda belli olacak. Burada CHP'den ben burada o dokunulmazlığın kaldırılmasıyla alakalı çok net bir tavır bekliyorum. Ha, derler ki bu HDP bizim gizli ortağımız. O zaman bununla alakalı ne yapacak? Orada hep beraber göreceğiz. Çünkü gizli ortaklarını da, o ittifaklarının gizli ortaklarını da üzmek istemiyorlar.
Onları da kırmak da istemiyorlar.
CHP Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'a da seslenen Milletvekili Gazel, konunun milli güvenlik meselesi olduğuna dikkati çekti. Partisinin tavrı ne olursa olsun CHP Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'tan dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet oyu kullanmasını bekliyorum dedi.
Bu konuda ben Ali Fazıl Kasap'ın da özellikle bir Kütahya milletvekili olarak gerekli tavrı ortaya koymasını arzu ediyorum. Yani buna canı gönülden Sayın Kasap'ı canı gönülden bu konuda bu dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda evet oyu vermeye davet ediyorum. Yani bu partiler üstü bir mevzu. Aynı zamanda bu bir siyasi mevzu değil, bu ülkenin mevzusu. Partisinin tavrı ne olursa olsun. Ben Sayın Kasap'ın da bu konuda evet oyu vermesini arzu ediyorum. Yani bu konuyla alakalı ona da buradan çağrımı yapıyorum, çağrımı yineliyorum.